Selamünaleyküm dostlar. Herkese iyi seyirler. Her zamanki söyleyiş. Mevlana Diyar Konya'dan saygılar, sevgiler, selamlar. Kocaeli Gölcük'ten bir dostumuz, arkadaşımız bizi sağ olsun YouTube'dan görmüş. Bu motoru bize gönderdi. Gereken her türlü tamirlerini, bakımlarını yap abi diyerekten, ustam diyerekten. Biz de gerekenleri yaptık. Polini kartel var. Airsal 46 sekman var, piston var. Özür diliyorum, dilim sürçtü. Gereken bakımlarını yaptık, çalıştırdık. Bize göre en güzel nedir? Ona göre hepsini yaptık. Debriyajlarını olsun, içinin ayarlarını, silindirin ayarlarını, kranklarda falan bayağı bir eğrilik vardı. Onları hepsini hallettik. Eyvallah, adımıza yakışan neyse yapıyoruz. Bugün bir yorumda okudum. Diyorlar ki abim dürüst insan her zaman kazanır. Tabii ki her zaman kazanır. Bu illaki ben olmam şart değil. Bir insan ağzıyla konuşuyorsa, lafın arkasında, yaptığı işin arkasındaysa, bir de haddinden fazla işçilik istemiyorsa, işte olay budur. Allah güle güle yedirmeyi nasip eder. Biz de bunu yapıyoruz. Hiç kimseye sormadan iş yapmıyoruz. Kalitesini, markasını, her şeyini söylüyoruz. Ona göre yapıyoruz. Hiçbir art niyetler hariç biri çıkıp da sen bana bunu dedin ama şunu yaptın diyemez. Ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Peki motoru ne yaptık tekrar bir daha şöyle inceleyelim bir. Polini kartel, orijinal polini kartel. 19,5 karbüratörü. Bu motorun aslında hakkı iyi bir geniş boğaz cırcır egzoz. Tesisatlarını tertemiz böyle muhafaza etmiş kendisi. Belli. Ama bu karbüratörde olmaz. Gerekenleri zaten kendisine izah ettim. Bunu bayağı oynamışlar bu hava ayarını. Zor halledebildik yani. Ucun kıyın diyebilirim. Motor güzel, fena değil. Evraklı motor. Adam zevkine biniyor. Tabii ki binecek. Birkaç tane usta gitmiş zannedersem veya kendi oynadıysa bilmiyorum. Ben fazla bir şeyler söylemeyeyim. Beğenmemiş, olmamış. Dediğimiz gibi bizi YouTube'dan görmüş, tercih etti, gönderdi. Erkan Özkan, Kocaeli Gölcük. Biz de gerekenleri yaptık abicim. Mis gibi oldu. Yalnız bu egzozlar çok güzel. Şehir içi kullanımı çok güzeldir. Harikadır. Motorun çekişini artırır. Performans verir. Ama uzun yola gelmez. Ve bir de şuranın borusu kaçarsa işte buradan yağ atar. Bir de şu yan tarafta ayrı delik daha var. Bakın Ömer orada görünüyor zaten bak. Buradan yağ atar. Paça çorap hiçbir şey koymaz. Batırır. CC egzoz daha biraz daha rahat olur. Uzun yolda da üzmez. Yakıtı biraz fazlalaşır ama olsun. İsteyenler öyle de, isteyenler de var.
Gereken tamirlerini yaptık. Bayağı krank eğriydi. Krank vidaları falan değiştirdik. Silindirin bazı yerleri kartelleri dik gelmiyordu. Emiş yerleri, onları ayarladık. Bilirsiniz, önce de söylemiştim. Hiçbir silindir kutudan çıkar çıkmaz takılmaz diye. Gerekeni gerektiği şekilde milimetrik alacaksın. Hesabı kitabını yapacaksın, ona göre alacaksın. Bunun çeşitli yerli ve yabancı Avrupa videolarında dahi de var, bulursunuz illaki. Adam silindir daha neler neler yapıyor. Onlar biz 20 sene önce yapardık zaten. Tabi bundan performans artışı yapar ki ona göre yakıt yakar. Dün bir Muğla'ya bir tek Peugeot daha vardı. Alt motorunu da yaptık, gönderdik ama o fazla böyle YouTube'a atmaya gerek yoktu. Bayağı bir kirliydi motor. Egzozlarla bayağı böyle bir paslı, kirli paslıydı böyle acayip bir şekilde. Ama cırcır egzoz iyi çatırtısı vardı. O 105 silindirdi bir de. Bunun da güzel sesi çıkar tabii ki. Bu cuma videosu olacak Allah izin verirse. Yarın için. Ondan sonra geniş kartelli set, mobilet, gerçek orijinal parmakit videosu gelecek Allah izin verirse o da. Bu kadar anlatım yeter. Ben her zaman söylüyorum ya, şu vidayla şu vidayı yer değiştirirsen şu hava ayarı bozulur diye. Bu hava ayarı bozulursa bu karbüratör atarsın. Bunu aynı buna yapmışlar. Ucu değmiş vidanın, adam geri hemen sökmüş. Bu bozulmak üzereydi şu. Biz gerisini gerekenleri yaptık. Kurtardık karbüratörü şimdilik. Bir de burası ses verelim bakalım nasıl olmuş arkadaşlarım. Bakalım güzel olmuş mu? Bir de böyle deneyelim bakalım. Olmuş gibi sanki. Bence olmuş. Avansara güzel. Avansara güzel. Tık geri tepiyor. Ha, bu onun iyiliğine işarettir. Bir de ayrıyeten şurada bir şırıltı var. Bu airsal eğer güzel düzgün rodaj yapmazsan şırıltıyı yapar. Tam yapmak üzereymiş. Biraz kurtarmış. İlk taktığında ilk böyle bir aylık rodajı iyi yapmadığından dolayı sıkıştığından meydana gelir. Ayrıca bir de bakın Bu nedir? Bu orijinal sestir. Nedir bu? Krank keçelerinin sıfır olduğuna ve tam kaptığına, yani şöyle tam kaptığına mı delalettir bu. Zamanla arışır, orası iz yapar, o ses gider. Ha bu böyle olması uzun ömürlü demektir. Normalde bu böyle bu sesi şunu yapmasa, bu sesi yapmasa yaklaşık 6 ay bir sene sonra bu keçelerden hava almaya başlar. Ondan sonra motor hızlanır. Tarrrr etmeye başlar. Gaz yemez. Düzgün çalışmaz. Ondan sonra çekişten düşer. Hadi ustam bir daha ver bakalım işçilik parası, parça parası. Durum böyle. Abi ne yaparsanız yapın, krank keçe takacak olursanız içi yaylı takın abi. Şimdiki bazı yeni modeller yaysız. Onları kullanmayın abicim. Maşallah güzel olmuş. Zerit gibi sayıyor. Kullanacak olan abimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Allah tekere taş değdirmesin. Kaliteli malzeme, her zaman diyorum ya, kaliteli malzeme, iyi bir ustalık her zaman insan yüzünü güldürür. Dostlarım, arkadaşlarım, sevenlerim, asla Çin mallarıyla uğraşmayın abicim. Yüzünüz gülmez. Attığınız taş ileri gitmez. Ayağınız tökezler. Her zaman sizi yorar. Ondan sonra bana telefon açarsınız. Ya şöyle de ya böyle de. Abi Çin malıyla ben sana neyi tarif edeyim ki Allah'ını seversen. Zaten öyle bir yoğunluk var ki bazı YouTube'daki şeylere, yorumlara bile daha cevap yazamadım inanın ki. O yüzden durum bu. Tekrar selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.